Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere geçmişten günümüze atom modellerini anlatacağım arkadaşlar. Ee, evrendeki her şeyin çok küçücük parçalıklardan oluştuğu düşüncesi milattan önceki yıllara dayanır. Atom düşüncesi ilk defa eski Yunan'da doğmuştur. Atom fikrinin doğmasındaki temel neden maddeyi daha küçük parçalara ay- ayırmaya çalışmaktı. Örneğin bakır bir teli iki eş parçaya ayırdığınızı düşününüz. Her bir parçayı tekrar tekrar ayırdığınızda bir noktadan sonra parçalar yeniden ikiye ayrılmayacak hale gelir. İşte bu düşünceden yola çıkarak maddenin sonunda kendinden daha küçük parçacıklara ayrılamayan bu küçük parçacıkların bir araya gelmesiyle oluştuğu kabul edilmiştir. Bu kurama dair elimizdeki en eski yazılı belgeler Yunan filozofları Demokritus milattan önce dört yüz altmış üç yüz yetmiş yılları arasında ve Leucippus milattan önce dört yüz seksen ve dört yüz yirmi yıllarına aittir. Tarihi çok eskilere dayanmasına rağmen atom fikri çok uzun zaman ilgi görmemiş ve kanıtlanamamıştır. Bunun önemli nedenlerinden biri kuram, kuramın tamamen düşünceye dayanık, dayalı olmasıdır. Ayrıca Aristo milattan önce üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki yıllarının bu düşünceyi desteklememesi ve maddenin atomlardan oluştuğu fikrinin benimsenmemesi geciktirmiştir. Arkadaşlar, e, birinci mucidimizin ismi e, John Dalton. Arkadaşlar zaten atom modelinin ismi de Dalton Atom Modeli. Bunu da sizlere okuyayım. Atom termini, teriminin e, Demokritus'tan sonra yeniden gündeme getirilen ilk bilim insanı John Dalton. bin yedi yüz altmış altı bin sekiz yüz kırk dörtte olmuştu arkadaşlar. Dalton tüm maddelerin küçük taneciklerden oluştuğu fikrini yeniden canlandırdı ve bir element bütün atomların aynı olduğunu öne sürdü. Dalton atomların içi dolu berke bölüne, bölünemez küreler olduğunu düşünüyordu. Bu nedenle Dalton atom modeline atom bilardo topuna benzemektedir. Da- Dalton'un atomu daha küçük parçacıklara ayıramayan berk küreler olduğu konusundaki görüşünü gün ge- geçerliliğini kaybetmiştir. Günümüzdeki bir elementin tüm atomlarının aynı olmadığı belir- bilinmektedir. Bir önce konu, bir önceki konuda aynı elementin atomlarındaki nötron sayılarının farklı olabileceğini öğrenmiştik. Geçerliliğini kaybetmesine rağmen Dalton'un kavramı atomun yapısını anlaşması için çok büyük bir adım olmuştur. Thomson Thomson e, atom modeli arkadaşlar. İkinci atom modelimizin ismi. Arkadaşlar bunda Joseph Cohn Thomson bin sekiz yüz elli altı bin dokuz yüz kırk tarafından gerçekleştirildi. Bunu da sizlere okuyayım. Dalton'dan sonra bilim insanları atomun iç yapısını açıklamaya çalışan modellerle ortaya atıldılar. Bunlardan ilki İngiliz bilim adamı Jo- Joseph Cohn Thomson tarafından gerçekleştirildi. Thomson atomun içinde negatif eksi yüklü elektron olduğunu buldu. Bu buluşmaya bağlı olarak pozitif yüklü protonun varlığını açıkladı. Ayrıca bu yüklerin berk bir kürenin içinde dağınık halde bulunduğunu öne sürdü. Thomson'ın atom modeli yuvarlak üzümlü keke benzetilir. Arkadaşlar size şöyle de göstereyim onu. Bakın üzümlü keke benziyor. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Ee, üçüncü atomumuzun ismi de e, Rutherford atom modeli arkadaşlar. Ee, bunu da sizlere anlatayım yani okuyayım. Yeni Zelanda doğumlu fizikçi Ernest Rutherford bin sekiz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz otuz yedi yıllarında atom modeline göre artı yüklü tanecikler atomun merkezindeki çekirdekte bulunuyordu ve elektronlar çekirdeğin etrafında hızlı dönüyordu. Rutherford yaptığı deneylerle atomun çok büyük bir kısmının boşluk olduğunu kanıtladı. Deney sonuçlarına göre çekirdek atom boyutuna karşılaştırınca çok küçüktü. Öyle ki atom bir stadyum büyüklüğüne düşünüldüğünde çekirdek orta sahadaki bir portakal büyüklüğündeydi. Bu maddede elektronlar güneşin etrafında dönmekte olan gezegenlere benzetiliyordu. Rutherford elektronların atom içerisinde rastgele yerlere de bulunabileceğini düşünmüştü. Rutherford'un atom modelini elektronların neden çekirdeğe e, yapıştığı, yapışmadığını açıklanmamıştır. Ancak Rutherford çekirdek fikrini ortaya atarak günümüz atom modeline ulaşmasına büyük bir aşama kaydetmesini kaydetmesini sağlamıştır.
Arkadaşlar ee, sıradaki atom modelimizin ismi Bohr atom modeli arkadaşlar. Bunu da Danimarkalı bir bilim insanı olan Niels Bohr bin sekiz yüz seksen beş bin dokuz yüz altmış iki yıllarında ortaya attığı model Rutherford modeline benze-, benzetilebilir. Bohr'un atom modelini daha önceki atom modellerinden ayıran en önemli özellik elektronların atom içerisinde dağınık halde bulunmadığını ancak belirli katmanlarda bulunabileceğini belirtilmesidir. Bu model şu anda kabul gören modern atom modelinin bir de temelini oluşturmaktadır arkadaşlar. Bohr atom modeli birçok olayı başarıyla açıkladığı için hala kullanılmaktadır. Bohr atom modeli günümüzde kabul gören modern atom modelleri arasında temel fark elektronların nerede, nerede yer aldığı konusundadır. Arkadaşlar, bugün kullandığımız elektron bulutu modelinde elektronların hareketlerinden küresel bir oluştu, bulut oluştuğu düşünülmektedir. Elektron bulutunu gece karanlığındaki bir ampulün etrafında dönen sineklerin oluşturduğu görüntüye benzetebilirsiniz arkadaşlar. Elektron bulutu modelinde katmanlar yerine elektronların bulunma olasılıkları yüksek olduğu yerler tamamlanır. Arkadaşlar ee, şey burada da model, gördüğünüz gibi şöyle model var. Bir de şöyle model göstereyim sizlere. Arkadaşlar, geçmişten günümüze atom modelleri konusu bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz olursa ya da bir konuda sıkıntınız olursa yorum atın.